I never knew it before now, but I've always wanted to come here.
Her yıl sayısız oyun çıkmakta ve bazıları
Geofarm would be here.
What difference is the ants make if you can't tell them anymore?
bizi gerçekten kendine hayran bırakıyor, ancak bazen büyük beklentilerle çıkan oyunlar tam anlamıyla hayal kırıklığı da yaratabiliyor. Bugün sizlerle son 10 yılın en kötü 10 tek oyunculu oyununu ele alacağız. Kimileri hikayesiyle, kimileri oyun
Probably gonna die.
Speeches like that.
mekanikleriyle, kimileri ise sadece sorunlarıyla hafızalarımıza
I'm amazed we haven't won the war already.
The mummy bombed our ruins.
kazındı diyebilirim. Lafı fazla uzatmadan eğer video hoşunuza giderse kanala abone olmayı, çana tıklamayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Ha bir de mobilden izliyorsanız sağa kaydırarak hype tuşundan puan verirseniz çok sevinirim. Herkese şimdiden iyi seyirler.
You hunt a man like Rambo long enough,
Sylvester Stallone'un en iyi filmi hangisi desek akla ilk olarak ya Rocky ya da Rambo gelir.
sooner or later you'll find yourself wanted to hunt.
Elbette hangisini birinci sırada olduğunu seçmek tamamen sizin hangi filmi daha çok sevdiğinize bağlı.
Don't come back.
Ancak özellikle Rambo serisinin ilk filmi sinema dünyasının mihenk taşlarından biri olarak kabul edilmekte. Film serisinin bir oyun uyarlaması olarak geleceğini duyduğumda yaşadığım heyecanı hatırlıyorum. Herkes büyük bir merakla beklemeye başlamıştı o dönem. Çıkış öncesinde sağlam bir FPS oyun olarak lanse edilen yapım maalesef beklentileri karşılamaktan çok uzaktı. Oyun genellikle FPS kamera açısıyla ilerleyen ancak hareket özgürlüğü sunmayan bir oyunla karşılaşmıştık. Arada çeşitli tuşlara basarak yapılan yakın dövüş sahneleri belirli noktalarda düşmanları öldürmek gibi son derece basit mekaniklerle sınırlı bir deneyim sunmayı başardı.
They switched the machine hard, and they didn't know how to turn it off.
Oyunun yapımcısı Teyon bu projeden gerçekten de önemli dersler çıkardı. Önce Terminator oyunlarıyla oyuncuların dikkatini çekmeyi başardı ancak en büyük başarıları geçtiğimiz aylarda çıkan Robocop oyunuyla geldi. Ve bu yapım stüdyonun en iyi işlerinden biri olmasının yanında en başarılı FPS oyunlarından biri diye diyebilirim.
We must make their numbers a weakness
Homefront ilk oyunu neydi ki ikinci oyuna girişleriniz dedirten serilerden biri.
and their tanks a burden.
İlk oyun Kuzey Kore'nin Amerika'yı işgal etmesini konu alıyordu.
We hit and we run,
Hayır, Kuzey Kore'yi az çok tanımasak hikaye belki daha inandırıcı olabilirdi.
knowing we won't all come back.
Yine de oyun ortalama bir FPS oyunu olarak oyuncular tarafından kabul gördü.
We will learn and we will improve our gear, our weapons, our skills.
Ancak ikinci oyun Crytek'in desteğiyle geliştirilmiş olması ve CryEngine'in görsel gücünü kullanmasına rağmen çok kötü bir devam oyunu olarak karşımıza çıktı.
So long as we live, we fight.
Berbat yükleme süreleri, zayıf vuruş hissi ve saymakla bitmeyecek teknik sorunlarla dolu. Evet, oyun yıllar sonra çeşitli güncellemelerle elden geçirildi ancak ne yazık ki halen daha vasatı aşamadı da diyebiliriz.
As we advance further, they'll come at us harder.
Çok kısıtlı bir bütçeniz var ve size verilen bir lisans anlaşmasıyla bir oyun yapmanız gerek. Ve bu oyun iyi veya kötü bir oyun olması hiç fark etmiyor. Skull Island: Rise of the Kong'un yaşadığı durum da bu. Kötü bir oyun, kötü bir içerik, hiçbir iyi bir şey yok. Sadece lisans alınıp yapılan saçma sapan bir oyun. Öyle uzun uzadıya anlatılacak hiçbir şey yok ama videoda da yer vermeden geçmemek gerek diye düşünüyorum.
Need for Speed Most Wanted oyununu oynadığım yılları hatırlıyorum da bu kadar kaliteli bir Need for Speed oyunu bir daha gelmez demiştim. Evet, Underground serisi de bir efsane benim için de ama Most Wanted çok farklı bir yapımdı o dönem. Daha sonrasında ise Most Wanted'ın farklı versiyonu da dahil olmak üzere birçok oyun bizlerle buluşsa da oynarken en sıkıldığım oyun kuşkusuz Need for Speed Payback oldu. Hızlı ve öfkeliye benzer açılış sahnesiyle bizleri karşılayan oyun zaman geçtikçe oldukça durağan sıkıcı bir hale dönüşmeyi başardı. Özellikle mikro ödeme sisteminin oyunun altyapısına yedirilmesiyle en büyük eleştiri odağını da buradan almış oldu. Neredeyse arabadaki contayı sıkmak için bile mikro ödemeyi zorlayacaktı bizleri. Neyse, en azından son oyun olan Need for Speed Unbound seriyi biraz daha toparladı diyebilirim ama rakiplerine karşı halen daha bir 40 fırın ekmek yemesi gerekmekte.
Any pile of scrap into a supercar.
Hemen hızlıca konuya gireceğim. Alone in the Dark gibi korku oyunlarının atalarından biri olan bu seriyi bir aksiyon TPS oyununa dönüştürmek kimin fikriydi? Gerçekten tebrik etmek lazım. Hayır, o kadar bütçeyle derli toplu 2A ya da bir indie oyun yapabilirdiniz. Geçtiğimiz yıl çıkan Alone in the Dark oyunu bile en azından bazı noktalarda seriye sadık ve özgün bir oyun olarak karşımıza çıktı. Ama Alone in the Dark Illumination tam bir fiyasko. Hikaye desen yok, oynanış desen çok kötü, üstüne sesler, müzikler ve her şeyiyle gerçekten çok kötü bir yapım. Steam Türk lirasındayken devamlı olarak 6 TL'ye gördüğümüz oyunlardan biri Agents of Mayhem. Kendisi Saints Row evreninde geçen ve bazı karakterlerin de oradan olduğu fazlasıyla tekrara düşen bir oyun. Hayır, kendisi Saints Row'daki gibi eğlenceli bir oynanışın yanında komedi filmlerinden çıkmış esprisi bol bir hikaye hiç mi hiç sunmuyordu. Her şeyin tek düze olduğu oyunlardan biri. En fazla 3 veya 4 saat sonra fazlasıyla tekrara düştüğünüz oyunlardan biri. Tony Hawk serisi PlayStation 1 kullanıcılarının en sevdiği kaykay oyunlarından biriydi. Sonrasında PlayStation 2'de de muhteşem oyunlarla karşımıza çıkan seri PlayStation 4 dönemine kadar irili ufaklı bir şekilde oyunlar gelmeye de devam ediyordu. Ta ki Tony Hawk's Pro Skater 5 ile beraber. Serinin en ama en kötü oyunu olan bu oyun adeta oynanamaz derecede kötü bir oynanışa sahipti. Üstüne lisans haklarına sahip olan Activision bu oyunu alelacele piyasaya sürmesinin nedeni ise lisans haklarını kaybedecek olmalarıymış. Bu da daha sonra ortaya çıktı.
İki Dead Island oyunundan sonra kendi oyunları için Deep Silver'dan ayrılan Techland kendi yolundan giderken Deep Silver ise serinin ölmemesi için hızlıca bir arayış içerisine girdi.
We gotta get her out of here like yesterday.
Fat Shark isimli bir firma ile anlaşan Deep Silver oyunun gerçekçi yapısından ayrılıp çizgi filmvari bir görselle sahip olmasını ve spin-off olmasını talep etti.
Hiding from the ugly truth? I promised that I would let the world know our story.
Oyun elbette 2014 yılında çıktı ve ilk oyunun öncesinde geçen oyunda Xian Mei karakterinin zombi salgını başlamadan 2 gün öncesinde neler
Our story of what happened here on this island in our power. And I'm bringing the story off the island. Chief's not sure I will.
Once we get this story, this dad is gonna publish it worldwide.
yaşadığını gösteriyor ve farklı bir ana karakter olan Cliff ile birlikte virüsün nasıl ortaya çıktığını ve
I met someone. Who the hell are you? Knows a lot about what's happening.
Figured you needed a
salgının nasıl başladığını görüyoruz. Düşünce güzel olsa da kötü bir oynanış, hiç iyi olmayan görsellik ve en önemlisi kötü bir oyun olmasıyla Dead Island 2'ye kadar birçok oyuncunun hafızasından sildiği oyunlardan biri oldu kendisi.
I promised that I would let the world know our story. Our story of what happened here on this island.
Discover that true happiness
Super Mario Odyssey, Nintendo Switch'in bence en iyi ilk 5 oyunundan biri.
is an adventure.
Başına oturduğunuzda saatlerce oynasanız bile asla sıkılmayacağınız türden oldukça eğlenceli bir platform oyunu. Peki ona özenerek geliştirilen Balan Wonderworld niye günümüzde bu kadar kötü bir oyun olarak anılıyor? En başta elbette ki başarısız oynanış dinamiği yer almakta. Mario'nun şapkasını atıp farklı karakterlere dönüşme mekaniği bu oyunda olsa da burada daha çok kostüm üzerine kurulmuş ve ortalama 80 kostüm yer alsa da emin olun hepsini açmayı bırakın, oynarken bile sıkılmaktasınız. Bir aile oyunu olarak tasarlandığı söylense de gerçekten de son yılların en başarısız platform oyunlarından biri kendisi.
Must stay in the shadows.
Seni unutmayacağımı zannetmedin herhalde Gollum. Sen orta dünya severlerin yüz karası bir oyunsun. Bakın bu kadar zamana kadar birçok orta dünya oyunu çıktı. Bazıları iyi, bazıları ise gerçekten kötü. Ama o kötü oyunlar bile belirli bir kalitenin üstündeydi. En azından oyunun başına oturduğunda bitirme potansiyelin oluyordu. Peki Gollum nasıl mı dersiniz? Böyle bir oyun kesinlikle değil. Çok kötü bir hikaye anlatımı mevcut ve Gollum da dahil hiçbir karakter ne kitaptaki tasvirlere ne de filmdekilere hiçbir şekilde benzemiyor. Hikaye deseniz o kadar kötü ki oynanış deseniz evlere şenlik. Kısacası orta dünya değil, oyun dünyasının en kötü oyunlarından biri kendisi. Evet Babürler, bir videonun daha sonuna geldik. Sizlerin son 10 yılda kötü dediğiniz bir oyun varsa aşağıya yorumlar kısmına da yazabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.
The creature. Bring it back.